Merhaba arkadaşlar, ben Cengiz. Hepiniz öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Daha yeni fayans harcın nasıl karıştırdığını, nasıl yapıldığını gördünüz. Bugün size ama sadece bu ustalarıma değil, bu işi yeni öğrenmek isteyenler için anlatıyorum bu videoyu. Bu videoyu onun için de yaptım. Fayansı nasıl yapıştırılacağını size göstereceğim. Bu fayans harcının kıvamı bu şekilde olacak. Yani biraz hafif sıvı bu kıvamda yaklaştı. Yani bu şekil. Bu şekil olması lazım. Şimdi bunu size nasıl yere yapıştırdığını göstereceğim. Öncelikle bu şekil yayıyorsunuz her yere. Yani yapacağınız yere kadar yayıyorsunuz. Şimdi yaklaş. Yani tarağı yani şu şekil yatık yapmayın. Yakından göstereyim böyle. Tarağı bu şekil yatık yapmayın. Şu şekil dik, biraz daha 45 ayarlarsanız yani şu şekil balık sırtı olması lazım. Balık sırtı olması lazım. Bu şekil olursa yani dengesizlik oluyor. Öyle bir güzel çekmeniz lazım ki tam az bir şey dik. Şöyle yani böyle tarla sürer gibi hepsi aynı olması lazım. Yani bu şekilde hepsi aynı dengede çekmesi lazım harcı. Bu da fayansımız 60'a 60.
Şimdi bunu niye sürüyoruz bu şekil? Bu fayansın arkasında tırtılı olan bölgeler var. Yani bu harç fayansını iyice yedirmek için. Daha iyi tutsun diye. Bakın üstüne fazla vurmadım. Yani bir basınca ya da plastik çekiçle kullanmama gerek yok artık. Yani bu yeni sistemde yapıştırıcı harç olduğu için, yani eski sistem değil. Eski sistemlerde estrik olduğu zaman üstüne şerbet döküyordun. Yani plastik çekici onun üstüne vuruyordun. Hani iyice şap iyice otursun diye, birbirlerini iyice yesin diye. Şimdi bu yeni sistemde ise artık gerek bile kalmıyor. Yani sadece yapıştırsanız yetiyor. Yani sizce plastik çekiç vurmama gerek var mı üzerine? Yani her taraf tutmuş, her taraf iyice yemiş zaten. Git şuna. Şimdi bir tane daha yapıştıracağım. Aynı şekilde önce her yere yayıyoruz yapıştırıcıyı.
İstiyorsan bunu da altını açıp bakalım. Bakın dengeli bir şekilde her yere harç değmiş. Yani üstüne plastik çekici bulmamıza bile gerek yok. Şimdi bazı usta arkadaşlarımız da diyor ki, bazıları diyor, niye diyor artı kullanmıyorsun? Yani ben şahsıma göre yani usta adamın hiç bu şekilde şeyler kullanmasına hiç gerek yok. Zaten 2 milimi göremeyen ustaya da usta denilmiyor zaten. Evet arkadaşlar, inşallah yardımcı olabilmişimdir. Yani ben anlattığımda bir amatör anlatış şeklidir. Yani yeni öğrenci arkadaşlarımıza başarılar diliyorum. İnşallah yardımcı olmuşumdur. Yani sizlere bir tek desteğinizi bekliyorum. Hemen ekranın sol alt köşesinde abone ol butonu var. Oraya abone olun, like atın ve bana destek verin. Teşekkür ediyorum.